O sırada 75 model Anadolu'la kayıtta olan ben. Anadolu'm benim.
Tüm zamanların en iyi motor yarışları filmlerine şöyle bir senden duymak istiyorum.
F1'den önce bir sürü çok iyi film vardı. Böyle herkesin bildiği bir ara çok popülerleşmiş bir filmdi. Ford vs Ferrari.
Listemizin 3 numarasında. <laughs> Güzel başlangıç. Bu arada filmin Türkiye'de hangi isimle vizyona girdiğini biliyor musun?
Ford ve Ferrari olarak.
Hayır. <laughs> Asfaltın Kralları.
Popülarite üzerinden gideceğim ben.
Tamam.
Rush biliniyordur. Var mı?
Evet. Listemizin 2 numarası Rush.
2 numara.
<laughs> Daha eskiye gitmek ister misin?
Steve McQueen abimiz var. Grand Prix bilinir mi? Var mı?
Grand Prix elbette var listede. 7 numara.
Hollywood filmi diyelim. Bence bunu bizim nesiller bilir. Driven.
Stallone.
Kendisi yazdı. Kendisi oynadı.
Şu an aklımda bir şarkı çalıyor ya.
Kendisi yazdı, kendisi bozdu.
Bütün motorsporları severleri partiye davet ediyoruz bu dakikadan sonra.
Öyle miydi? <laughs> Bir animasyon bu.
Cars.
Evet. <laughs>